Saniyelerin Hocası'ndan herkese merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Çalışmalarınız nasıl gidiyor? Biliyorsunuz sizlere T Y T, A Y T konu anlatımını yapıyoruz matematikten. Ama bunun dışında sizleri sadece matematik olarak değil, motivasyon anlamında, matematik koçluğu anlamında da sınava hazırlamak istediğimizde ilk tanıtım videomuzdan beri zaman zaman hatırlatıyoruz. Bugün de sizlere bir motivasyon videosu çekiyoruz. Nedir bu motivasyon videomuzun konusu? Hocam benim temelim zayıf, temeli zayıf olanlar nasıl çalışır anlatır mısınız diye zaman zaman yorumlarda yazan arkadaşlarımız oldu. Ben de o arkadaşlarımız için, temeli zayıf olan arkadaşlarımız için, matematiğe nereden başlayacağını ve ne yapacağını bilemeyen arkadaşlarımız için bir video çekeyim istedim. Bugün de sizlere bu konuyu işleyeceğiz. Bu konuyu ele alacağız değerli arkadaşlar. Konuya başlamadan önce bu arada şunu söylemek istiyorum. Kitap çekilişlerimiz devam ediyor. Siz değerli arkadaşlarımıza kitap desteğinde bulunmak istiyoruz. Ekim ayı çekilişimiz sonlan, sonuçlandı. Arkadaşlar topluluk sekmesinde linkimiz var. Oradan öğrenebilirsiniz. Kasım ayı çekilişimize de yorum yaparak arkadaşlar çekilişe katılabilirsiniz. Diğer aylarda çekilişlerimiz devam edecek. Yani sizlere kitap desteğinde de bulunmak istiyoruz. Gelelim konumuza. Neydi konumuz? Hocam benim temelim zayıf. Ben ne yapmalıyım? Nasıl çalışmalıyım? Nereden başlamalıyım diyen arkadaşlara sesleniyorum. Ya da bu durumda olmayan arkadaşlarımızın etrafında eşi, dostu, tanıdıkları vardır. Onları da bu videoyu tavsiye ederler. Dolayısıyla önemli bir konu olduğunu düşünüyorum ve şu şekilde başlayalım. Arkadaşlar matematiğimizin bir sebeple on ikinci sınıfa gelmişizdir. Üniversiteye hazırlanıyoruzdur. Ama kendimizden dolayı, ama sistemden dolayı, ama öğretmenden dolayı bir şekilde matematiğimiz çok kötü bir şekilde gelmiş olabilir. Ama artık bir milat çekme, çizgi çekme zamanı geldi. Artık benim matematiğim kötü, ben matematik yapamıyorum negatif enerjinizi öncelikle üzerinizden bunu atın arkadaşlar. Yani bu işe başlarken şöyle başlamamız gerekiyor. Ben matematik yapamıyorum, benim matematiğim kötü gibi negatif cümleleri artık bilinçaltınıza göndermekten vazgeçin. Milat çekelim. H H Ö H H S diyelim arkadaşlar bu milada. Ne demek H H Ö H H S? Hilmi Hoca'dan önce, Hilmi Hoca'dan sonra diyelim. Yani bu videoyu izledikten sonra temeli zayıf olan arkadaşlar da artık yeni bir ışığa doğru yola çıkmış olacaklar. Nasıl yapacaklar? Bu negatif enerjiyi önce kendi üzerlerinden atacaklar. Ondan sonra arkadaşlar şöyle söyleyelim. Matematik bir derya. Matematik çok geniş bir dünya. Ama matematikte çok önemli bir şey var bakın. Bütün konularda lazım olan temel bazı kavram ve işlemler var. Zaten arkadaşlarımız bu temel kavram ve işlemlerde zayıf oldukları için biraz ilerleyen konularda karşınıza bu tip işlemler geldiği için orada zorlanınca bu sefer ne oluyor? Matematik bitti, matematik kötü, yapamıyorum oluyor. O nedenle önce şunu algılayalım arkadaşlar. Matematik en temelden başlayarak neyi öğrenmemiz gerekiyor? Sayı nedir?
Rakam nedir? Tam sayı nasıl olur? Reel sayı nasıl olur? Karmaşık, karmaşık olarak şimdilik girmeyelim. Rasyonel sayı nasıl olur? Bunların farkını öğrenerek temel kavramları, yani tek çift sayı nedir? İşte pozitif negatif sayı nedir? Asal sayı nedir? Bunları öğrendikten sonra, temel bunları bildikten sonra temel işlemlere geçmemiz gerekiyor. Temel işlemler dediğimizde şu arkadaşlar. Tam sayılarda dört işlem. Toplama, çıkarma, çarpma, bölme. Rasyonel sayılarda dört işlem. Toplama, çıkarma, çarpma, bölme. Temel basit kuvvet alma, karesini alma, küpünü alma, negatif sayıların kuvveti, negatif sayıların çarpımı gibi sürekli karşımıza çıkacak işlemlerde karşımıza çıkacak. Önce bu tip konuları halletmemiz gerekiyor. Ondan sonra da bu dört işlemi hallettikten sonra da en temel konu ne? Denklem konusu. Çünkü denklem sürekli karşınıza çıkacak. Problemleri çözerken bile problemi matematik diline alıyorsunuz. Karşınıza bir denklem çıkıyor. Siz x'i öbür tarafa atmayı bilmiyorsanız, toplama çıkarmayı bilmiyorsanız, içler dışlar çarpımı yapmayı bilmiyorsanız, payda işlemeyi bilmiyorsanız siz problemi çözemiyorsunuz. Siz problemi anlamadığınızdan değil, problemi anlıyorsunuz. Matematik diline de getiriyorsunuz ama işte oradaki denklemi çözemediğiniz zaman olay ortada kalmış oluyor. O nedenle matematik de biraz sarmal bir yapıdır. Yani böyle alttan yukarı doğru giden bir yapıdır. Altta boşluklar olduğu zaman da üst tarafa çıktığınızda o boşluklardan dolayı sıkıntı yaşıyorsunuz. Peki ne yapmak lazım hocam? Arkadaşlar bu konuda çok basitten alan kitaplar var piyasada. Ben zaman zaman bunları tekrar söylemiştim size. Bir mesela antrenmanlarla matematik serisi var. Bu da böyle çok temelden alıyor ama orada biraz fazla soru sayısı var. Bazen sıkılabiliyor insan ama bence alabilirsiniz. Antrenmanlarla matematik bir. Metin Yayınları'nın parkur serisi var. Çok temelden alıyor, çok basitten alıyor ve bu söylediğim şeyleri öğretici bir şekilde alıyor arkadaşlar. iki. üç. Uzman Yayınları'nın Planet serisi var. Bunu da gördüm bir öğrencimde. O da gayet güzeldi. Bu tip böyle kitaplar alarak çok temel sorular çözerek toplama, çıkarma, çarpma, bölme, dört işlem hem tam sayılarda hem rasyonel sayılarda bunları yaptıktan sonra denklem formatında çok güzel bir şekilde öğrendiğiniz zaman x öbür tarafa at, içler dışlar çarpımı yap, payda eşitle, kuvvet al gibi şeyleri bunları öğrenip bir de eliniz böyle çöze çöze bol bol soru çözerek arkadaşlar, testleri çözerek uğraşarak, yani matematik bir tarih gibi, coğrafya gibi oku okuduğunu anla değil. Matematikte beyin çalışacak, zihin çalışacak ama aynı zamanda el de çalışacak arkadaşlar. Hele, hele el çok çalışması lazım. Çok soru çözmesi çöz, çözmeniz gerekiyor. Siz ne kadar çok soru çözersiniz bu işlemleri o kadar hızlandırmış olursunuz. Temel işlemlerinizi hızlandırdığınız zaman da zaten bizim videolarımızda biz kolaydan zora doğru gidiyoruz. Bizim videolarımızı baştan sona dinleyin, soru tiplerini öğrenin. Onları hatta kapatıp o anda durdurup soruyu tekrar siz çözerek de yap, yapabilirsiniz arkadaşlar. Ondan sonra bu temel kısmı hallettikten sonra yavaş yavaş diğer işte orta düzey kitaplara geçerek, yani kolaydan ortaya doğru alan, mesela bizim size önerdiğimiz kitaplar üç dört beş yayınları, bilgi sarmal yayınları, işte ders market yayınları, bunların formatı şu arkadaşlar. Kitapta kolay soru da var, zor soru da var. Kolaydan zora doğru ilerliyor. Zaten böyle bir kitap da çözmeniz gerekiyor. Sadece kolay kitap çözdüğünüz zaman bir şeyler öğrenirsiniz. Temelinizi belli bir noktaya getirirsiniz ama bunu ilerletmeniz gerekiyor ki netleriniz biraz artsın. Temel çalışmanız size yetmez. O nedenle bu tip kitaplarda da kolay sorulardan başladığı için, zora doğru gittiği için siz de kendiniz baştan başlayın. Gidebildiğiniz yere kadar bütün soruları ben çözeceğim formatına kendinizi bu psikolojiye sokmayın arkadaşlar. Yapabildiğimi yapacağım, öğrenmeye çalışacağım, çözemediğimi videosunu izleyeceğim şeklinde yaklaşırsanız, siz elinizden geleni yaparsanız arkadaşlar bu iş bir noktalara gelir. Mesela on üzerinden öğrenme diyelim. Siz mesela üçlere dörtlere geldiniz. beş altı gitmiyor. beş altı yedi sekiz gitmiyor diye ben bu konuyu öğrenemiyorum deyip o dörde kadarki kısmı da silmeyin. O dörde kadarki kısmı ile ilgili pekiştirmeler yapın. Elinizden geleni yapın. Sınavda çıkan soruların hepsi zor soru olmuyor sonuç itibariyle. Orada kolay çıkan soruları da yapmış olursunuz. Yani burada önemli olan şey o temel bilgileri, temel çalışma yaptıktan sonra benim burada derste kullandığım ve size önerdiğim kitapları da kolaydan zora doğru çözmeye çalışıp çözemediğiniz sorularını, videolarını izleyip bir mücadele yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani zora geldiğinizde kaçmamanız gerekiyor. on soruluk bir teste başladığınızda ilk üç soru çözemediğiniz zaman yapamıyorum işte, olmuyor işte, hocam sen ne kadar konuş demeyeceksiniz arkadaşlar. Dördüncü yapmaya çalışacaksınız. Eğer olmuyorsa konuyu bir daha dinleyeceksiniz. Matematik arkadaşlar soru üzerinden zaten anlatılıyor. Soru üzerinden soru çözerek anlatılıyor. Dolayısıyla bu psikolojide, yani psikolojide dikkat ederek bu çalışmaları yapmanızı istediğim şeyleri söyledim ama bunların hepsinin temelinde, başında, ortasında, sonunda da bu işin psikolojisi yatıyor. Yani Hilmi Hoca'dan önce ve sonra miladını çekip bundan sonraki süreçte dediğim o temel çalışmaları hallettikten sonra da hiçbir zaman mücadeleden yılmadan, düşmeden, sürekli ayakta kalarak sınava kadar gayret ederek arkadaşlar netinizi bir noktaya getirebilirsiniz. Hedefiniz de yani şimdi temeliniz zayıfsa, sıfırdaysa netinizi de doğru hayal etmeniz gerekiyor. Yani siz orada gerekirse hayal de etmeyin, bir hedef de koymayın. Hedefiniz şu olsun: kanınızın son damlasına kadar savaşmak olsun, çalışmak olsun, mücadele etmek olsun ve bu işten bırakmamak, yılmamak olsun arkadaşlar. Bir sonraki motivasyon videomuzda görüşmek üzere. Esen kalın, mutlu kalın, sağlıcakla kalın diyorum ve kanalımızda kalın diyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.